Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Bu videomuzda kaldıraç oranı, FAVÖK marjı ve cari orandan bahsedeceğim. Daha sonra da işte likidite oranı yani asit test oranı falan devam edeceğiz bir sonraki videoda da. Şimdi bu videoda kaldıraç oranından başlayalım. Kaldıraç oranı nedir? Yani kısacası borçluluk durumudur kaldıraç oranı. Kaldıraç rasyosu başka bir ifadeyle. Yani bir işletmenin borçlarının öz kaynaklarına yani öz sermayesine bölünmesiyle elde edilir. Yani borçluluk durumunun ne durumda olduğunun tespitinde kullanılır. Ne kadar yüksek olduğunu gösteren finansal bir orandır. Yani borçluluğun ne kadar yüksek. Şimdi kaldıraç oranı şirketin finansal riskini belirlemekteki en önemli parametrelerden biri. Diğer parametreler gibi. Ya da daha doğrusu diğer rasyolar gibi. Kaldıraç oranı borcun öz sermayeye ve toplam veya toplam sermayeye bölünmesiyle elde ediliyordu. Bunu da söylemiştik. Kaldıraç oranı çok kısa bir formülle borç bölü öz sermaye arkadaşlar. Çok basit. Tanım. Şimdi kaldıraç oranı ne kadar düşükse bir şirket için o kadar iyidir. Ama sıfırda olmasını ben istemem. Niye istemem? Biraz borçluluk her zaman iyidir. Neden? Çünkü borçlu olan şirket yatırım yapar. Dikkat edin mesela Sasa Holding'e, mesela Sasa Polyester'e. Sabancı'dan aldığında şirketi nerelerden nerelere getirdi ve borç aldı. Sürekli borcu kullanarak ve düşük faizli borcu kullanarak. Borçlanmak iyi bir şeydir ama doğru yüzdelerle ve doğru faiz oranlarıyla ve doğru zamanda. Yani biraz borçlu şirket iyidir. Hiç borçlu olmaması da kötüdür. Yani sen parayı verimli kullanıyor musun, kullanmıyor musun? Atıyorum 1 milyar TL kazandın yıllık faaliyetinde ama borcun hiç yok. Yatıyorsun, hiç yeni bir yatırım yapmıyorsun. Yeni istihdam sağlamıyorsun. Yani her zaman aç olan şirketler bir miktar borçlu ve öz sermayesini doğru kullanan, kaynaklarını doğru kullanan şirketler bir yerlere varır ve daha ileri gider. Bu tip şirketlerin de zaten hissesi hep yukarı gider yani. Anlatabiliyor muyum? Yani bir miktar borçluluk her zaman iyidir. Peki yani buna da zaten kaldıraç oranı ile belirliyoruz. Kaldıraç oranı eşittir borç bölü öz sermaye demiştik. Peki kabulü nedir? Genel literatür şunu diyor. %70 üzerinde kaldıraçı biz istemiyoruz. Yani şirket diyor %70'in üstünde diyor. Kaldıraç oranı yani öz sermayesinin %70'inden daha fazla bir borçlanma içinde olmasın istiyorlar. Literatür bu. Peki temkinli yatırımcılar için bu nedir? Temkinli yatırımcılar için de %50'dir. Hatta daha daha da temkinliler için %40'tır arkadaşlar. Yani kaldıraç oranı ne kadar düşükse şirket için o kadar iyidir. Ama sıfır olmasını da istemiyoruz. Niye? Bir miktar borçlu olsun yani. Hani adam üretsin. Ha o borcu da nasıl kullandığı önemli. Adam gidiyor mesela borçlanıyor, gidiyor işte patron böyle birinci sınıf şeylerde oluyor bu yani her patron için olmaz da. Gider araba alır, kızına araba alır, işte borçlanır. Borcu ucuz buldu diye kredi çeker. Kızına Porsche alır falan ya da oğluna falan. Ya bu tip insanlar da yok mu? Yani görüyoruz var yani hani Ama şöyle şirketler de var. Adam gidiyor %30 borçlanıyor. Kaldıraç oranı %30. Ne yapıyor? İşte ham madde girdilerinin maliyetini azaltacak yeni bir tesis açıyor mesela. Kendinde olmayan şeyleri üretmeye başlıyor. Anlatabiliyor muyum? Fizibilite yapıyor. Fizibilite çalışması yapıyor. Üstüne gidiyor. Giderek bu çığ topu, kar topu gibi, yani çığ nasıl oluşuyor? Küçük bir kar topu gibi katlana katlana gidiyor. Adam sürekli %30 borçlu ama her borçlanmasında maliyetini düşürüyor ürünü ortaya koyarken ya da bir hizmeti ortaya koyarken. Bu durumda da borçluluğun iyi bir şey olduğunu fark ediyoruz. Ama bu oran çok önemli. Yani %50 genel literatürün kabulüdür temkinli yatırımcılar için. Risk almayı biraz seven yatırımcılar içinse %70'tir. Özellikle çok oynak piyasalarda dövizin patladığı ya da işte döviz niteliğindeki borçlanmalar yapan Türkiye'de birçok şirket bunun acısını da yaşadı bu arada, onu da söyleyeyim. Yani siz gidip dolar cinsi borçlandıysanız dolar da bir anda patlayıp 2 katı olduysa ya da 3 katı ya da 10 katı da olabilir yani. Hani zamanında bazı ülkelerde olmuştur bu durumlar. Abilerimiz bunları iyi bilir. Belki Türkiye'de de olmuştur. Yani Allah göstermesin, borçluluk oranınız bir anda patlar. Ne olur? Yani sermayeyi bırakın, öz sermayeden de olursunuz yani. En kötüsü de olur. Batak yani, direkt firma iflastır. O yüzden Türkiye'de birçok şirket bunun acısını çektiği için arkadaşlar kaldıraç oranına artık çok daha dikkat ediyorlar yani sanayi şirketleri bunun şeyini aldı yani. Hani ciddi şirketler bu durumun farkında. Yani bilanço okurken kaldıraç oranına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yani rasyoları incelerken özellikle. Zaten rasyolar bilanço okumanın özüdür. Yani rasyoyu iyi okuyan birinin bilançoya böyle aşırı dikkat etmesine gerek var mıdır? Yani vardır tabii ki bakmanız gereken şeylerde ama bilançodaki rasyolar, özet rasyolar en önemli şey. Kaldıraç oranı da bunlardan sadece biri arkadaşlar. Şimdi FAVÖK'e gelelim. FAVÖK nedir? FAVÖK birçok yatırımcı, birçok yatırım danışmanı, tabii ki bu arada bu video serisinde, sadece bu videoda da değil, anlatacağım hiçbir şey yatırım tavsiyesi asla değil arkadaşlar. Yani onu da söyleyeyim size yani. Ben sadece piyasada nasıl bir şey var, nasıl dönüyor, nasıl bakıyorlar, onlardan bazı şeyleri anlatıyorum size. Şimdi FAVÖK marjı nedir ve nasıl hesaplanır? FAVÖK demek şu, yani baş harflerini almışlar. FAVÖK eşittir faiz, amortisman, vergi öncesi kar demektir. Peki FAVÖK'ün içerisinde bir de FD var mesela. FD nedir? Firma değeri. Firma değeri bölü FAVÖK yaptığınızda kısaca FD bölü FAVÖK şirket değerlendirmelerinde kullanılan bir rasyoyu oluşturuyor. Firma değeri ile faiz, amortisman, vergi öncesi kar arasındaki orandır. Şirketin firma değerinin son 4 çeyrekte elde edilen FAVÖK değerinin kaç katı olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Yani son 4 çeyrekte firmanın kaç katı kadar bir FAVÖK değeri ürettiğini gösteriyorsun. Yani FK gibi bir şey. Ama FK'dan daha etkili. Neden? Çünkü FK kadar oynak değil. Yani fiyat bölü karlılık kadar oynak bir değere sahip değildir FAVÖK. Daha operasyoneldir. Onu da belirteyim. FAVÖK marjı ne kadar düşük, ne kadar düşük, ne kadar düşük ise o kadar iyidir arkadaşlar. Yani FAVÖK marjının biz her zaman düşmesini isteriz. Yalnız bakın burada önemli olan şey şu. FD'den yani firma değerinden bahsetmiyorum. FAVÖK marjından bahsediyorum. FAVÖK'ün kendisi de değil. FAVÖK faiz vergi öncesi faiz amortisman vergi öncesi kardı. Bu ne kadar yüksek olursa iyi tek başına. Marj olarak değil. Yani yüzdesel bir oran olarak değil. Atıyorum FAVÖK'üm benim 10 milyondu şirketimin. İşte 2025'te 30 milyon yaptım. Harika. Çok iyi iş yaptın. Yani güzel bir şey. Tabii enflasyona göre de düşünmek lazım. Enflasyon da işte %20 ise tabii gelecek vizyonu. Harika iş yaparsın yani. Enflasyonu yenmişsin. Harika. Şimdi peki FAVÖK'te şu var. FD yani firma değeri bölü firmanın kendi değeri bölü FAVÖK marj. Yani firma değeri payda ya, pay kısmında bölü FAVÖK yani faiz vergi öncesi karı dediğimizde bu oranın ne kadar düşüyorsa aşağıya doğru o kadar iyidir yani. Demek ki adam her yıl faiz vergi öncesi karının o kadar çok hızlı artıyor ki firma değerini katlıyor sürekli. Bu anlama gelir. Buna üst düzey yatırımcılar buna çok bakar mesela yani bu orana. Altın değerinde altından daha, daha önemli. Hatta zaten bu videonun konusu da zaten pırlanta değerinde rasyolar ya. Yani pırlanta değerinde bir rasyodur FAVÖK marjı arkadaşlar. Firma değeri bölü faiz amortisman vergi öncesi kar çarpı yüzde. Atıyorum %20'ye düştü %40'tan. Süper bir iş yaptı. Kısacası bunu söyledik. Peki firma değeri nedir? Firma değeri de piyasa değeri. Yani o görürsünüz toplam piyasa değeri. Hissedeki sene yani toplam hisse senedi sayısı çarpı işte fiyatı ne kadarsa. Firma değeri, piyasa değeri pardon. Firma değeri eşittir piyasa değeri artı net borçtur arkadaşlar. Bunun içerisinde borç da var. Peki piyasa değeri nedir? Ödenmiş sermaye yani çarpı hisse fiyatıdır arkadaşlar. Nakit borç nedir? Yani net borç nedir? Net borcu da artı ekleyeceğiz ya firma değerini hesaplarken. Net borç da kısa ve uzun vadeli finansal borçlar eksi nakit ve nakit benzeri varlıklar artı finansal yatırımlardır. Kısaca.
Kısaca bu şekilde arkadaşlar. Peki FAVÖK brüt kar eksi genel yönetim giderleri, eksi pazarlama ve satış dağıtım giderleri, eksi araştırma yani Ar-Ge giderleri, artı amortisman ve itfa giderleri olarak geçer kısaca. Yani bunu çok detaylı bilmenize gerek yok. Yani bakarken rasyoları bunları bilmeseniz bile oluyor. Siz yeter ki oranın ne anlama geldiğini anlayın. Yani ne kadar düşük o kadar iyi dedim zaten. FAVÖK'ün FD bölü FAVÖK marjından bağımsız olarak artması şirket için iyi bir şeydir diye söyledik. Düzgün yönetildiğine dair de bir gösterge olduğunu da söyledik. Yani belirttik. Yani FAVÖK bir şirketin yaptığı faaliyet sonucu elde ettiği karın bir rakamıdır açıkçası. Bu değerin içerisinde faiz geliri, gideri, kur farkı geliri gideri gibi, vergi geliri gideri gibi değişkenler olmadığından kontrolünde olmayan değişkenler yoktur. O yüzden FAVÖK rasyosuna çok daha fazla bakar ciddi yatırımcılar. FAVÖK net kar kalemi kadar da dalgalanma göstermediğinden, mesela adam döviz bazlı satış yapıyor. Lan bir bakıyorsun adamın FAVÖK marjı düşmüş birdenbire. Çünkü FAVÖK birdenbire çıktı. Yani niye? Pardon, yani net kar arttı. Yanlış söyledim. Affedersiniz. Yani bir şirketin net karı coştu. Niye? Dolar 3 katına çıktı. Adamın sattığı şey dolar bazında arttığı için o sırada stoğu da varsa çok. Net karı birden coşmuş oluyor. Bu yani dövizin çıkmasından kaynaklı bir kar artışı. Senin operasyonel bir artışın yok ki. Ama FAVÖK'te öyle değil işte. FAVÖK'te sizin döviz dalgalanmalarınızdan fazla etkilenmez. Anlatabiliyor muyum? Bir de vergi olayı. Senin şimdi 10 yıllık ertelenmiş vergin var. 10 sene sonra belki vergi ödeyeceksin. Pat diye senin karından gidecek arkadaşım. Ne oldu? Hani senin karlılığın düştü. Belki de operasyonel olarak şirket çok karlı. Ya burada neye bakacağız? FAVÖK'e bakacağız arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bu çok önemli yani. Yani önemini vurguladık. Şimdi cari orana geçelim. Cari oran nedir? Benim en çok baktığım şeylerden biridir yani. Cari oran ne kadar fazlaysa bu FAVÖK gibi değil. FAVÖK marjı düşmesini istiyoruz. Cari oranın artmasını istiyoruz. Cari oran nedir ama? Cari oran adı üstünde. Yani cariye falan değil. Ha, sakın karıştırmayın yani. Tamam. Cari oran bir şirketin kısa vadeli borçlarını ne derecede karşılayabileceğine dair bir likit orandır. Hani sen likit misin diyoruz ya. Yani cash var mı elinde? Yani para. Yani yaptığın operasyonlardan ne kadar cash'in var? Yani formülasyon olarak söyleyecek olursak cari oran dönem varlıklar, yani bu dönem varlıktan kastımız ne? Ne? Nakit alacakları, stoklar, stok da bunun içinde. Stok da bir nakit dönem varlıktır. Nakit dönem demeyeyim de daha doğrusu bir dönem varlıktır. Yani dönem varlıktan kastımız kısa vadede paraya çevrilebilen şeyler arkadaşlar. Yani böyle ama bir arazi değildir yani. Bir taşınmaz mülk dönem varlık değildir, duran varlıktır. Mesela fabrikanın arazisi 100 dönüm. 100 dönümün üzerine kurulu Efendim 1 milyon lira değerinde bir stok var. 1 milyon değerindeki stok bir dönem varlıktır stok. Nakit alacak da olabilir. Bu da bir dönem varlıktır. Ama mesela 100 milyon değerindeki bir arazi dönem varlık değildir. Duran varlıktır. Anlatabiliyor muyum? Cari orana bakarken de dönem varlıklar bölü kısa vade borçlar yani yükümlülüklerdir arkadaşlar. Gidip de uzun vade çekmişsinizdir. Siz 60 ay yani ticari bir kredi çekmişsinizdir. 10 yıllık anlaşmanız vardır devletle. 10 yıl sonra ödeyeceksinizdir. Yani burada gidip de buna bakılmaz. Yani keşe bakılır. Kısa vade. Kısa vadede sen borcu çevirebiliyor mu, çeviremiyor mu? Bu. Cari oranın özeti bu. Yani bu yüzden çok önemli bir rasyo. Kısa vadede dönem varlıklar bölü kısa vade borçlar ve yükümlülükler. Dönem varlıklar bölü, pardon az önce yanlış söyledim. Dönem varlıklar bölü kısa vade borçlar ve yükümlülükler. Cari oranın kısa formülsel tanımı. Cari oran ne kadar düşükse, yani pardon yüksekse o kadar iyi. Yani burayı kesiyorum. Cari oran ne kadar yüksekse o kadar iyidir arkadaşlar. Yani biz genelde 1.85 ile 2 arasında olmasını isteriz. Ama bazı şeylerde baktığınızda programlarda 1.5 üstü olsa da olur diyorlar. Yani cari oran ne kadar yüksekse, çünkü dönem varlıkların o kadar fazla. Demek ki elinde o kadar cash para olduğu anlamına gelir. Dönem varlıkların kısa vade borçlarından ne kadar çoksa, yani cari oran ne kadar büyükse o kadar fazla senin atış gücün vardır kısa vade. Yani nakit anlamda atış yani. Güzel deneyimler yapabilirsin. Bu da önemli bir parametredir. Kısaca buna da baktık arkadaşlar. Bu videoda kısaca böyle.